Onu diyorum, bakış açını değiştirirsen 150 liradan 80 liraya düştü mü? 3,5 liradan 80 liraya çıktı mı? Şimdi o yüzden o dediğim fiyat biraz bununla alakalı. Yani bir üçte bir fiyatına düşmüş. Acaba üçte bir fiyatına düştü mü? Belki de düşmedi. Yani o yüzden FK'sı, defter değeri vesairesi, ülke beklentileri, büyüme, şimdi diyorum ya, çok önemli bir kavram. Yani sen şu 50 FK ile şu anda 50 FK'sı olan bir şirketin 3. ve 4. çeyrekte de zarar açıklayacağını düşünürseniz değerli arkadaşlar, FK ortadan kaybolacak. Şimdi bu şirket isterse 3'te 1 fiyatına düşsün. Benim için halen pahalıdır. Yani pahalıdır yani, kusura bakmayın yani halen pahalıdır. Yani şirketin fiyatının 3'te 1'i düşmesi çok bir anlam ifade etmiyor ki. Sen öyle bakarsan Ereğli'ye bir bak. Dolar bazı bakacaksın Ereğli'nin grafiğine. Bir bak abi, Ereğli kaçtan kaça düşmüş. Maalesef. O yüzden biz yaptığımız işlemlerde piyasada biz ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Biz bilanço satın alıyoruz ya da biz yatırımcıyız abi. Ben az önce konunun başında aynı şeyi anlattım. Kar etmeyen, kar edemeyecek olan, beklentisi olmayan herhangi bir şirketin fiyatının kaç olduğu benim için gerçekten bir anlam ifade etmiyor. Yani para kazanması lazım ki çünkü ben ortağım. Yani ben kendi ortağımın para kazanmasını isterim. Para kazandıkça çünkü ben para kazanırım ama benim ortağım para kazanmayacaksa o şirketin kaç para olduğu ciddi manada benim için çok önemli değil. Senin için de önemli olmamalı. O yüzden üçte bir fiyatı işte düşmesi çok bir anlam ifade etmiyor. İnan sana. İsterse 5 kat aşağı düşsün. Eğer şirket zarar açıklayacaksa tahtacı da eğer tahtanın içerisindeki tahtacı da şirkete değerli arkadaşlar sahip çıkmayacaksa o zaman inanın size şirketin kaç para olduğu, ne kadar olduğu, ne olduğu hiçbir anlam ifade etmez. Sadece görselde görürsünüz siz onu. Onlarca bir anlam ifade